Buradan aileme, abime, babama, anneme, hepsinin ellerinden öpüyorum. Amcama, Mesut amcama buradan selam söylüyorum. Hazır 10 dakika bir müsaade bulmuşken onlar için bir türkü okumak istiyorum. Bu şarkı onlara gelsin. Bir bulut kaynıyor da Sivas elinde, bir bulut kaynıyor da Sivas elinde, oy, oy. Vücut elli mektup geldi yarimden, karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Askeram gelse yarelerim, ey olur, ey olur, ey olur. Allah şu askere de ömürler versin. Allah şu askere de ömürler versin. Of, of. Tezkeresini alsın geriye dönsün. Karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Askeram gelse yarelerim, ey olur, ey olur, ey olur. Ana baba bir yanda, sevdiğim hep aklımda. Ana baba bir yanda, sevdiğim hep aklımda. Bir de yavrum olmazsa askerlikte ne var ki? Askerlikte ne var ki? Herkes ayrı köşelerde, Mektupların okuyor. Kiminin gözü nemlidir, kimi boyun büküyor. Vatan borcu olmazsa günleri sayar mıyım? Vatan borcu olmazsa günleri sayar mıyım? Bir de yavrum olmazsa gel tezkere der miyim? Gel tezkere der miyim? Herkes ayrı köşelerde mektupların okuyor. Kiminin gözü nemlidir, kimi boyun büküyor. Buradan beni tüm dinleyenler ve tüm akrabalarım, Facebook'taki arkadaşlarıma buradan çok çok selam gönderiyorum. Kusura bakmasınlar. Facebook'tan yeterince beğenemiyorum, yorum yazamıyorum. Zamanım yok burada. Askerde olduğum için fırsat bulamıyorum. Ailemi dahi arayamıyorum. Buradan hepsinden çok çok özür diliyorum. Kusura bakmasınlar. Buradan Bülent Er abime buradan çok çok selam söylüyorum. Ellerinden öpüyorum. Mesut amcamın ellerinden çok çok öpüyorum. Babamın ellerinden çok çok öpüyorum. Hepsine selam olsun. Bu da burada bir hatıra kalsın.